Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu belirteceğim. Bayağı bir yeri kesildi videonun. Bayağı bir yerini kesmek zorunda kaldım. O yüzden bazı sahneler size saçma gelebilir ama bilin ki video saçma olduğu için değil, orayı kesmek zorunda olduğumuz için. Bazı kısımları Instagram'dan yayınlayacağım sadece. Biliyorsunuz zaten sebebini. Yine beğenirseniz videoyu bir ana sayfaya düşürelim. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bir de abone olsanız. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün 8 tane arkadaşım büyük ödül için yarışacak. Kurallarımız çok basit. 1. Discord'dan çıkmayacaksın. 2. Koltuktan popişini kaldıramazsın. İsteyen yarışmadan çekilebilir ya da yarışmacıları kandırıp onları eleyebilir. Bu video için gerçekten çok emek verdik. Herkesi aynı anda toplamak etmek falan bayağı bir zorladı bizi. O yüzden bir abone, bir beğeni bize yapacağınız en iyi destektir arkadaşlar. Aynı zamanda YouTuber arkadaşlarımın da kanalları açıklamada. Onlara da gidip abone olabilirsiniz. Benim de bir oyun kanalım var. Oraya oyun videoları atıyorum. Artık buraya oyun videosu gelmiyor bildiğiniz gibi. Oraya da açıklamadan gidip abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Daha önce GTA 5'te gerçek hayat rolü oynadınız mı? GrandRP'de gerçek hayattaki her şeye sahip olabilirsiniz. İster taksici olun,
I wolf taxi.
İster gangster olun, Polat Alemdar gibi. Hatta iş adamı bile olabiliyorsunuz. Eğer siz de GrandRP sunucusuna benim linkimle kaydolur ve sadece bak sadece 5. seviyeye ulaşırsanız bunu bana Discord'dan ekran görüntüsü olarak attığınızda tamı tamına size 1 milyon hediye ediyorum. 1 milyon dolar. Şimdi aşağıda bıraktığım linke tıklıyoruz. Şu bak İngiltere 3 bak arkadaşlar. Bak mallık yapmayın. 1 değil, 2 değil, 3. İngiltere 3'e tıkladınız. Buradan mailinizi, şifrenizi falan giriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz abi. Sonra size bir indirme linki veriyor. Onu indirdiğinizde böyle bir launcher karşılıyor ekranınızı. Buradan server 3'e tıklıyoruz. Sonrasında play diyoruz ve giriyoruz.
Oo dur dur dur. Tüm zamanların en iyisi geldi.
Mahmut Ya?
Ne oluyor oğlum? Kim bu? Mahmut kim?
Alkış alkış.
Sağ olun, sağ olun. Bu arada merhabalar. Hoş geldiniz hepiniz. Zeynep Hanım, pardon Zeo siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
İsim neydi?
Yaren.
Yaren, memnun oldum Yaren'cim. Cihan ben de bu arada.
Arkadaşlar şimdi en son kalkan kazanacak, tamam mı? Sandalyeden kalkamazsınız. İki tane kuralımız var. Discord'dan çıkamazsınız, sandalyeden kalkamazsınız. Bu kadar.
Niye?
Niye ya?
Çünkü ben böyle istiyorum. Ben böyle istiyorum çünkü. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi aranızda böyle kaynaşabilirsiniz. Sizin için bir tane sürpriz konuğum var şimdi. Onu ayarlayacağım burada. Siz aranızda konuşun yani tamamen. İstediğiniz gibi.
Heyecanlandım.
Sürpriz konuk ne zaman gelecek?
Geliyor şimdi, ayarlıyorum.
Faruk kız mı erkek mi peki?
Zirvede tek olmak güzeldir Can. Buradaki tek kız benim.
Ya ne konuşuyorsun lan sen? 200 verdik bu da şey yap. Bu arada şaka yapıyorum ya Yaren Hanım. Evet tek kız sizsiniz bu arada.
Bir daha
Buradaki tek adam da benim bu arada.
Nasıl yani?
Biraz
Nasıl ya? Nasıl yani?
Biraz
Hocam.
Stüdyo çok gergin. Stüdyo aşırı gergin. Aşırı gergin stüdyo.
Gerek yok.
Sen nargile mi içiyorsun oğlum? Videodayız lan.
Ne olacak canım, Allah Allah.
Baba adam bilim kurgu kanalı değil mi? Ne işi var burada?
Teşekkür ederim. Bu kim?
Bir dakika, biri geldi.
Nasıl?
Mustafa abi internetin çekmiyor sanırım. Ses gelmiyor.
Dur dur susun.
Lobi dur, lobi dur.
Abi. Abi ne yapıyorsun? Mustafa abim ya. Vallahi var ya döktürüyor ha.
Kamera 1 FPS.
Oğlum bu tüm video boyunca böyle takılacak mı burada?
Bilemedim
Mustafa abi ya.
Oo ya abi çok güldük ya.
Abi.
Bravo.
Gerçekten. Mustafa bir şey der misin? Faruk annen 18 yaşında tam benlik der misin?
Faruk annen 18 yaşında tam benlik.
Dersin Mustafa abi.
Eyvallah baba, teşekkür ederim.
Öncelikle çok sağ ol geldiğin için. Hayatımda uzun zamandır bu kadar gülmemiştim.
Harbiden abi 10 numara yaptım bu arada. Aferin.
Bir saniye, bir saniye. Ben Mustafa abiyle 1v1 dans kapışması istiyorum.
Nasıl yani?
Oo.
Ben 1v1 İzin alırım.
Koltuktan kalkmayacaksın ama.
Kalkabilir miyim?
Yaren de dans etsin. Yaren de katılsın.
Koltukta yap koltuk.
Ben de
Yaren de katılsın.
Bana mı benziyorum Can Bey?
Faruk bir baksana.
Sütü de çok
Yok estağfurullah bu arada. Ben öyle demek istememiştim. İstersen bu konuları Instagram'da konuşabiliriz bu arada.
Arkadaşlar şimdi ben Mustafa abi ayarlarken bana dedi ki hani karaya gideceğim, ona göre hani bana bir zaman dilimi ver dedi. O yüzden ben bir iki soru soracağım Mustafa abi.
Daha önce oynadığı Granny isimli
Abi ilk öncelikle şunu sormak istiyorum sana. Senden genciz, küçüğüz. Bize birkaç tane ilişki tavsiyesi verebilir misin? Hani ne olması lazım?
Abi önden arkadan sakın.
Abi Faruk bak burada Yaren var.
Tövbe estağfurullah. Abi.
Evet.
Burada kız var yani bilgin olsun.
Vallahi
Yaren'cim bu arada kulaklığını kapatır mısın canım istersen?
Tabii tabii. 2 saniye kapatırım.
Mustafa nasıl abi anlatır mısın?
Bu başı aralık. Abi tam olarak anlayamadım. Önden arkadan falan ne oluyor yani?
Önden abi. Bir arkadan ben yaptım olmadı ya.
Nasıl olmadı abi?
Abi domates kabuğu geliyor değil mi böyle? Yani sos geliyor böyle şey geliyor.
Yaren'i nasıl buldun bu arada?
Yaren kim ben tanımıyorum ki.
Bak görmüyorsun ekranda.
Benim abi, merhaba,
Kız olan. Tek kız abi zaten şu an.
Ha gördüm tamam.
Senin geleceğini duyunca direkt gelmek istedi.
Direkt abi. Dedim bunu kaçıramazdım.
Yaren'i ben banlıyorum.
Görüşürüz.
Aa.
Lan gitti. Ban yemiş. Ban yemiş.
Aa, Discord'dan.
Faruk uyarı geçer misin?
Ne gibi bir uyarı? Lukarix.
Discord'dan çıkamaz yani.
Lukarix sen o eleştiri yap git tamam kanalına. Buraya karışma. Bura benim kanalım. Bura benim kanalım. Tamam karışma buraya.
Tamam sen bekle sen.
Allah Allah ya.
Lukarix sen Mustafa abi eleştirmiş miydin bu arada?
Yok eleştirmedim.
Ha.
Adam doğruları tükürüyor. Neyi şey yapacağım yani.
Doğru, o doğru aslında.
Abi ben sana bir soru sormak istiyorum Mustafa abi. Şimdi bu sesteki Yaren haricinde şöyle hepimize bir bak. Hani kız olsa hangimizi Ya da gitmek zorunda kalsan.
Gözlük.
Hangisi gözlük?
Abi yapma abi. Abi bir şey diyeceğim. Zaten Mustafa abi zamanında bana Can Fos hanımefendi ayaklarınızı yalarım diye video çekmiş.
Aynen.
Aynen bir de biliyorsun abi.
Abi aşk evliliği mi istersin yoksa mantık evliliği mi?
Mantık.
Neden?
Başarılı.
Ay ben çünkü yaptım 2 gün sonra boşanıyorsun.
Ya ne konuşuyorsun? 10 yıldır evlenemedim.
Abi ben bile evlendim ya.
Ne?
Ben bile evlendim ya.
Ama ben
evli misiniz?
Ben evliyim.
Niye söylemiyorsun?
Parmağımda yüzük var.
Pardon kanka, kusura bakma ya.
Estağfurullah.
Bir şey söyleyeceğim Mustafa abi, sevgilin var mı?
Yok, ben tercih ediyorum.
Eyvallah abi.
Helal olsun vallahi.
Açık sözlü.
Daha bir
Abi bugün bana şey yazdın ya. Bugün bana şey yazdın ya abi. İki posta 3000 aya verdim, iyi mi yazdın ya. Gittin mi harbi bugün?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Tane.
Abi beni de götürsene ya.
Vallahi götürürüm baba.
Vallahi mi abi, yemin et. Abi yemin et. Allah aşkına yemin et.
Selam götürürüm.
Cadde kanka şey yapıyordun ya sen. Gibi konuşuyordun ya, Mustafa abiyle öyle konuşsana.
<laughs> Abi o ne demek abi?
Böyle sen yapıyordun ya böyle yapsana.
Mustafa abi. Abi <laughs> ne gülüyorsun abi, ne oldu? Abi senin sevgilin var mı açıkçası? Böyle hani her gün gittiğim karım var yoksa her gün böyle bir başka karıyla falan takılıyorsun. Nasıl takılıyorsun abi?
Gittiğim karı var ya. Ama sevgilim değil Kübra benim.
Ya Mustafa abi de sen bir de ünlüsün, her gün para veriyorsun, zenginsin de malın da var, malın mülkü de var.
Verdiğim parayı bu toplasa anasını satayım 35 tane villa almıştım.
Ya işte bu da bir öğüt olsun bize.
Ben Mustafa abiye kazancını sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Mustafa abi aylık minimum ne kadar kazanıyorsun?
100 milyar.
Oo.
Ben kanalı kapatıyorum.
Ne iş yapıyorsun ki abi?
Abi doğum günü videoları çekiyorum Instagram'da, takip edebilirsiniz.
O zaman Mustafa abinin de Instagram'ını ekrana yazalım şimdi. Eğer Mustafa abiden küfürlü video <laughs> veya doğum günü videosu falan istiyorsanız.
500 lira versem ben sana.
Problem yok. Ne diyeceğiz?
Yapma. Yapma.
Faruk.
Faruk abi bu ortamı nasıl yapmadın?
Ben nereye geldim ya?
Oğlum ne zaman duracak abi?
Abi çok sağ ol valla.
Abi.
Senin de işinden gücünden ettik akşam akşam. Yemin ederim videoya ayrı bir renk kattı yani, süperdi.
Yok problem yok.
Kalkan hala yok galiba değil mi?
Ben dumanını vurup kalkmak istiyorum.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Yap bakalım şovunu o zaman. İlk elenen ismimiz kendi isteğiyle.
Geliyor mu yoksa?
Oy. Oo, iyiydi lan.
İyiydi, iyiydi.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Abi ne yapalım? Takılıyoruz ya.
Şimdi bir dakika beyler, ödül falan var mı bu arada yarışmayı kazanan?
Ben de onu soracaktım.
Var.
Ne kadar veriyorsun?
Ne kadar?
5000 veriyormuş.
50 bin.
Ne sıklıkla veriyorsun?
50 bin.
Hayır aga, ne sıklıkla?
Nasıl ne sıklıkla ya? Kavga çıkartma şurada. İki video keyfimiz var koyayım ya.
Faruk bir şey diyeceğim. Oğlum yüzünü aç, ben de açacağım.
Sen ciddi misin?
Cihan açmaz bence.
Yok kanka.
Bak bunun ekmeğini ben yemedim, sen yersin ama kardeş. Şu an yüzünü aç ben.
Ya altında ne var? Bir bakayım, ayağa kalk.
Altına dar mı giydin, geniş mi giydin?
Bakayım gözükmüyor ki.
Pijama var.
Gelmiş geçmiş en iyi monçe esprisi değil miydi amına koyayım?
Dekore şeyi çok güzel bu arada ha Yiğit'in. Bende de var aynı.
Sen benim nerede yaşadığını...
Ona benzer
Lan biz günlerdir ne konuşuyoruz seninle? Eşek misin sen ya?
Abi hayır yani, nerede tam açık adres, nerede yaşıyorsun?
Bu adam Mersin'e geldi bu arada, benimle buluşmadı.
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bak,
Ankara'ya da geldi, biz de buluşmadı.
Oğlum benim ananı Bak ben Adana'ya Ankara'ya gittim, tamam mı dostum? Baba yanlış anlamayın. Kardeşim.
Bir saniye, Faruk abi kulaklarını çekti.
Oğlum seni s**eyim ha. Bir şey anlatacağım. Bak ben Ankara'ya gittim dedi. Faruk kardeşim bak ben Ankara'dayım. Cadde Ercan'la beraber gelin buluşalım dedim. Konuşmaları aç göster. Kanka İstanbul'dayım bu dedi, buluşmadı benimle. Ben ne yapayım şimdi sana?
Dedi.
Şimdi burada niye benim üzerime oynuyorsunuz ki oğlum? Ben yanlış anlamayın baba, arkadaşlarım için İzmir'den Adana'ya gitmiş adamım yani, anladın mı dostum?
Vallahi helal olsun.
Helal olsun.
Çok kral adamsın.
Ben alkışlamam. Hayır hayır.
Yiğit bir şey diyeceğim bu arada kanka. Sen şu arkada bir hani bir şey açıyorsun ya. Işıklı mışıklı. Açsana bir onu.
Kanka koltuktan kalkamam ki. Sen kendini çok mu
Yemedi.
Oy birliğiyle Zö'yü atsak mı?
Aa niye?
Burası CS lobisine benzemez Cihan Bey.
Ben demedim lan. Karınca dedi oğlum. Oğlum ben demedim lan. Yaren benim bacımdır. Yaren'i de ben burada kimseye şey yapmam, yem etmem, bilginiz olsun.
Gördün mü orası?
Şöyle karınca Faruk banlıyorum.
Eray Öğün'ü de bir daha görmüyorum.
Dostum Ertay.
Efendim.
Şey bu Harun abinin yanına gidip fotoğraf çekilen sen misin?
Evet o, evet.
Allah belanı vermesin kanka.
Ben bir şey diyeyim mi? Baba harbiden. Baba çok ayıp ettin ha. Harbiden. Bir şey diyeyim mi? Ben harbi o adamı çok seviyorum.
Ben nereden bileyim görsel.
Anlat.
Buradan bir Harun abiye bir özür dile kanka bence.
Evet buradan Harun abi özür dileyip klipleri atalım.
Tamam sessiz olalım.
Harun abi çok özür dilerim, çok ayıp ettim. Bir daha AQ yazmayacağım. Havalara bak demeyeceğim senin hakkında.
Bravo.
Kalpler bir olsun. Kalpler bir olsun.
Özür dilemek ufaklık değildir. Erdemliktir.
Şunu sesten atsanıza.
Faruk abi ya.
Atsanıza şunu.
Şimdi Faruk abi yanındaki arkadaş kim ya?
Ha,
Onu diyecektim. Biz biraz onu duymak istiyoruz.
Merhaba. Nasılsın kanka?
Evet.
Sen zorla mı tutuyorsun orada? Zorla tutuluyorsan kulağına çek Faruk abinin. Zorla tutuyorsan. Lukax bir şey diyeceğim kanka. Askere giderken böyle düz taban falan sıkıntı oluyor mu?
Düz taban. Benim ayağım düz taban değil ki.
Bakayım ayağa kalk bir bakayım.
Ertay.
Düz tabandan kastın ne? Benimki düz taban değil.
Bak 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 düz taban şöyle oluyor bak.
Ayağa kalk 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 kalk. Vallahi götünü kaldırdı, götünü kaldırdı, götünü kaldırdı.
Sizin ben ananı.
İkinci elenen ismimiz Lukarix. Aramıza adamıza veda ediyor.
Aa kalktı! Kalktı!
Kim kalktı?
Benimki.
Adam harbi ciddiye aldı bu işi.
Şarjım 2 kaldı ha şu anda. Bu arada ben sabahtan beri ayağa kalkıyorum arkadaşlar. Siz nasıl gerçekten kim kontrol ediyor oğlum bunları?
Hiçbir şey göstermiyor.
Faruk gözünü
Ben gördüm zaten.
Sabahtan beri bak böyle yapıyorum bak. Abi beni nasıl göndereceksiniz buradan? Şarjım bitiyor ha.
La oğlum ofiste misin şu an Cihan?
Ofisteyim.
Göstersene bu ofisi.
Ofis turu mu yapalım?
He ofis turu.
Ofis turu.
Ben de odayı göstereyim.
Bir oda gösterebilirim.
Tamam göster hemen göster. Göster.
Aa, gitti gitti gitti.
Aa.
Kimse yok. Benim siparişim geldi amına koyayım. Nasıl alacağım ben onu?
Benim her şeyim burada Can, görüyor musun?
Öyle git abi video çek kanıt için.
Oğlum ben bunu kaldıramam ki amına koyayım. Çok ağır bu.
O zaman
böyle
Piyasadaki en salak, en sıkıcı. Ne diyorsun?
Böyle çıkıyormuşsun değil mi diyorum hani video böyle bitiyormuş. Ercan hani sadece bir şey demiştim de sen çok ciddiye aldın.
He gel.
Gerçi siparişim geldi, ben kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
Dur. Aa kalktı. Oh my god.
Kalkmak zorundayım, siparişim geldi. Double X Large burgerim bekliyor beni orada.
Tamam hadi.
Afiyetler olsun.
O zaman kendine dikkat et.
Görüşürüz Can Foster abi.
Foster ailesine selamlar. Vallahi.
Sizi çok gergin. Sizi var ya felaket gergin şu an.
En iyi üçüncü monça esprisi. En iyi üçüncü monça esprisi.
Kanka video başından beri yapıyor aynı espriyi. Yeni mi sayıyorsun?
Sen Buğra hile yapıyor abi Buğra. Video kaydı aç.
Video kaydı açıyor ya.
Bak esprime gidiyor bak bak.
Buğra video kaydında mısın? Bir dakika.
Yo abi alo.
Bir dakika sen video kaydı mı açıyorsun arada kalkıp?
Alakası yok.
Sanki kayıt gibiydi.
Stüdyo çok telaşlı. Stüdyo çok telaşlı. Bak bak.
Bu ne abi? Gentleman.
İki kelime mi?
Boksör.
Sokak. Fight Club. Sokak. Fight Club.
Doğru lan. Evet kendimle dövüştüm 2 saattir.
Ben mi yapayım?
Aynen.
Peki film bulayım bir tane.
Bak film yazıp ilkini anlatmıyorsa hiçbir şey bilmiyorum.
Bunlardan bildin lan bekle. Bekle. Dur amına. Buldum. Hazır mısınız?
Hazırız.
3 kelime. <laughs> Hapishane, kelepçe, mahkum.
Aa, bir tane şey film vardı. Bir şeyci koğuşta bir şey.
7. koğuştaki mucize.
Ha o mu? O mu?
Onu mu seçtin cidden?
O evet. Evet, Gece Koğuş'taki mucize. Daha deli mi lan?
Evet, kategori söyleyeceğim ama. Kategori YouTuber bir tane.
<laughs> Tamam Ertay.
Tamam,
İki kelime. <laughs> Ne yapıyorsun? Karınca Faruk.
Karınca Faruk. Baba. Emrahlar ne oluyor?
Ya bu şeyi Allah bir.
Oğlum.
Yeter ya.
3 kelime.
Kaptan Amerika.
Avengers.
Avengers sonsuzluk. Avengers sonsuzluğa doğru. Ya ben izlemedim ki oğlum.
Infinity War.
Ha, şükür ama.
He.
Monçay değil mi?
Ama çok seviyorum Berkan abi.
Ben ayrılıyorum abi ekipten ya.
Hayır hayır.
Lan niye? Aa! Oğlum 3 kişi kaldık.
Niye?
3 kişi.
O 50 bin liraya ihtiyacım var kardeşim.
Hadi sen kaç?
Ya suyum vardı.
Oğlum ben sana bir şey mi abi Buğra bak. Bu parayı şu anda var ya kazansam hiç geçmeyecek hayatımda. Ama var ya bak sırf tamam gururumu yediremeyeceğim için sırf sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar burada.
Erte ben de buradayım kanka. Sabaha kadar burada olacağım. Ve hiçbir şekilde kalkmayacağım kanka.
Tüm zamanların en iyisi geldi.
Sağ olun, sağ olun.
Ya bir kere abi güvenemiyorsun insana ama. İnsana güvenemiyorsun yani. Seni aldatır mı? Sana şimdi nasıl çıkıyor? Ama Faruk abi iyi kilo verdi. Faruk abi çok iyi kilo verdi. Vallahi Ertay ya. Oğlum oha amına koyayım. Korkmuyorsun lan. Harbi sözünün eri çıktın yani kanka. Kalkmıyorsun sabahtan beri buradasın. <laughs> Kalkmıyorsun.